Dostlar, şöyle ağzına kapak olarak koyuyoruz. Şimdi bunu da yerleştirdik. Doğru nereye? Fırına. Dostlar, bugün size harika bir soğan dolması yapacağım. Bakın, 4 tane kırmızı soğanım var. 3 tane yumurtam var. 250 gram tavuk kıymam var. Maydanozum var, pul biberim var, karabiberim var, kırmızı biberim var, kaşarım var. Şimdi Allah izin verirse başlayalım bakalım.
Anne, 4 tane soğana 3 yumurta mı?
Bakacağım, bakacağım, bakacağım.
Bakacağız. Tamam.
Şimdi şöyle alalım. Öncelikle soğanlarımızın dışlarını soymakla başlayalım bakalım. Böyle kesiyorum. Mümkün olduğu kadar düz keselim ki böyle otursun sevgili dostlar. Oturmazsa olmaz. Mümkün olduğu kadar düz keselim. Evet, tam da düz kesiyorum şimdilik. Şimdi bu üçünü yapacağım. Eğer içim artarsa dördüncüyü de yapacağım. İçim artmazsa dördüncüyü yapmayacağım sevgili dostlar. Çünkü bize 3 tane ne yapar? Yeterli yani. Şimdi bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde kabuklarını soyuyoruz.
Kırmızı, kara, mor soğan diyebiliyoruz. Değil mi anne?
Yani her soğandan olur. Ama kırmızı olursa daha bir zevkli olur. O ayrı bir konu. Şöyle alt kullanacağımız kabuğunu zarar vermememiz gerekiyor sevgili dostlar.
Kamera bu tarafta, sen bu tarafa gidiyorsun.
Kabuğunun için o tarafa gidiyorum kızım.
Hı hı.
Şimdi kabuğunu soyduktan sonra oyacağımızı alıyoruz. Ve şu şekilde göbekten başlıyoruz oymaya.
Bir gösterir misin bana?
Şu şekilde oyuyoruz sevgili dostlar.
Oyacaklar olmayanlar ne yapsın anneciğim?
Bıçakla da yapabilirler. Yani illa oyacak diye.
Kaşıkla yapabilir miyim, tatlı kaşığıyla?
Hayır, kesmez.
Ha.
Kesmesi lazım. O da yani kesmesi için de oyacak veya ki tamamen oyduğumda size göstereceğim sevgili dostlar. Bakın daha da oyacağım. Ama sevgili dostlar, gözlerimiz de bayağı bir ağlatacak bu bizi. Bunu iyicene küçükleyene kadar doğrayacağız sevgili dostlar şöyle. Sevgili dostlar bakın bu kadar da kapya biber doğruyoruz içine. Makinemizin içine koyup çekivereceğiz. Doğraması çok zor oldu. Şöyle doğrayacağım, içine koyacağım. Hepsini bir çekeceğiz.
Burnumuzun... Aa, burnum ağrıdı ya.
Ya şimdi sonbaharda olsaydı soğanı oyması çok kolay olurdu. Şimdi hani ince zarları şey oldu ya, canlandı ya.
Hı hı. Evet.
İçleri yeşerdi. Onun için biraz zor oldu. Zaten doğraması da zor olacaktı. Şimdi şu şekilde.
Makineden geçince görüşürüz.
Evet sevgili seyirciler, sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Şöyle güzelce tavamıza koyduk. Biraz da yağ koyup kavuracağız. Şöyle birazcık yağ koyacağız. Çok değil, biraz. Şimdi bu böyle kavrulsun. Biz diğer işlemlerimize bakalım.
Sarımsak.
Evet. Sarımsaklarımızı iyice küçülteceğiz. Güzelce kavruldu. Şimdi içine 2 kaşık domates konservesi koyuyorum şöyle.
Bu kadar. İsteyen evinde normal domates kullanabilir. Ama ben yazdan yaptığım, hazırlamış olduğum şeyimi konserve domatesimden kullanıyorum. Biraz daha böyle pişirelim. Ondan sonra da kıymasını ilave edeceğiz. Sevgili dostlar, ben tavuk budu alıp tavuğun budundan çektirdim kıymamı. Hani öyle şey değil, hazır değil. Kasaba gittim, yani tavukçuya gittim. Ben tavuğun toptan yerinden alıyorum. Onun için orada kıyma yapıp bize veriyorlar. İstediğimiz yerinden. İnşallah sizin oralarda da vardır.
Olmazsa blender var anne.
Evet, olmasa blender var. Hani tavuk göğsü bana kuru gibi geliyor. Onun için ben but alıyorum ve böyle kıyma yaptıracağım da kıymayla çektiriyorum. Şimdi de bunun şeylerini koyacağız Allah izin verirse, baharatlarını ve yemeğe doldurmaya hazır olacak. Birazcık pişirelim. İsteyen kırmızı etle de yapabilir. Ben işin ekonomisine gittim.
Ekonomik bir yemek.
Evet. Hem güzel hem zevkli hem de ekonomik olacak. Bakın herkes kendine yeterikçe tuz atsın. Ben biraz tuz ekledim. Biraz pul biber ekledim. Herkes seveceği acıya göre eklesin. Birazcık karabiber ekledim.
Sağlıklarına ve damak zevklerine göre.
Tabii. İnşallah ağızlarıyla yemeği nasip etsin herkese. Yapmayı nasip etsin. Önemli olan yapıp da önümüze hazırlayıp getirebilmek sevgili dostlar.
Allah razı olsun.
Hazırladık. Şimdi de içine sarımsaklarımızı ilave ediyorum. Aroması daha yani güzel olsun diye sonradan ekledim. Siz de istiyorsanız sonradan ekleyin, istiyorsanız yani ateşteyken ekleyin, fark etmez. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum ve tabağımıza alacağım, soğumaya bırakacağım. Fırınımızı da ısıtalım ve fırınımıza da inşallah koyarız. Şimdi tabağımızı sevgili dostlar. Şimdi biz başka işler peşine gidelim. Ne yapıyoruz? Beyazıyla sarısını ayırıyoruz. Bazen tavuklar sağlam yapıyor sevgili dostlar. Böylece bir.
İyicene incecik. Şimdi karıştırıyoruz.
Ben yemek yiyemiyorum ya, her şey canım istiyor. Bunu canım istiyor şimdi yemek.
Vallahi ben de hiç tadına bakmadım nasıl oldu diye.
Dişlerim bir iyileşsin. Çok yemek yiyeceğim.
İyileşir inşallah kızım.
Çok yemek yiyeceğim. Ama kilo veremedim. Bir hafta oldu ha.
Ya bu karabiber beni hapşuttura hapşuttura öldürecek.
Havadan savurmuşsun canım benim. O yüzden.
Karabiberle anlaşamıyoruz biz. Şimdi birazcık soğusun sevgili dostlar, görüşürüz. Bakın tepsimizin altını böyle güzelce bir yağlıyoruz. Soğanlarımın dışlarında yağlayacağım ama doldurayım öyle yağlayacağım. Bakın sevgili dostlar, yumurtamızın beyazını harcımızın içine döktük. Ve güzelce karıştırıyoruz.
Onu hadi tavaya koyup pişirip yiyelim.
Ben de zaten öyle diyordum. Dilek diyordum şeye koysa da tavaya pişirse de bir yese kızcağızım diyordum. Bitti. Sevgili dostlar bakın şimdi içini sıra doldurmaya geldi. Şimdi şu şekilde dolduruyoruz. Şöyle güzelce doldurduk. Şimdi dışını da şöyle yağlayarak,
Anne göremiyorum ekranını.
dur o zaman şöyle yanaştırayım kızım. Bakın dostlar, çok değil, böyle fırçamızdaki yağ bile yeterli yani. Şöyle güzelce yağlayarak şöyle koyalım tepsimize. Dostlar şöyle ağzına kapak olarak koyuyoruz.
Şimdi bunu da yerleştirdik. Doğru nereye? Fırına. Şöyle yağlamış olduğumuz tepsimize koyuyoruz. Ve fırınımıza gidiyoruz. Bu şekilde. Soğanlarımız pişene kadar burada pişecek Allah izin verirse. Kaç dakika pişerse söyleyeceğim ama herkesin kendi fırını farklı. Sevgili dostlar, böyle tepelerine peynirlerimizi ne yapıyoruz? Koyuyoruz. Ve gene geri fırınımıza yolluyoruz. Ay, soğan dolmamız çıktı ortaya.
Şimdi sunum vakti.
Evet, şimdi dostlar, harika pişmiş soğan dolmalarımız. Şimdi sizinle zevkle paylaşacağım tabii. Harika görünüyorlar çünkü. Bu işin en zevkli yanı nedir biliyor musunuz dostlar? Bir saniye durun, bekleyin. Size harika bir sos yaptım. Şöyle üzerine dökmem lazım. Bakın. Sosumuzun içinde tereyağı, nane, kırmızı biber, karabiber ve pul biber var sevgili dostlar. Kesme ve yeme zamanı. Oo, harika olmuş bakın sevgili dostlar. Bir tane de şunu da keseyim. Of, sulu sulu vallahi. Harika harika görünüyor bakın sevgili dostlar. Şöyle bir de tadına bakayım. Ve yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Çeviremedim. Çok güzel olmuş. Sevgili dostlar, bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.